Merhaba arkadaşlar. Bu derste size paragrafın konusu nasıl bulunur bundan bahsedeceğim. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar: konu nedir, paragrafta konu çeşitleri nelerdir ve paragraf konusunun soru tipleri nasıl gelir bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu videonun serileri olacak. Paragrafı bölümlerine ayırıp ayrı ayrı işleyeceğiz. Arkadaşlar konu paragraf üzerinde durulan kavramdır. Yani yazar parçada neden söz ediyorsa konu odur. Ve arkadaşlar konu genelde iki sözcükten oluşur, paragrafın başında olur. Paragrafın başında nesnel, geçerli bir cümle varsa paragrafın konusu orada gizlidir, dikkat edin. Paragraf konusuyla ilgili sınavda sorulacak soru tipleri ise arkadaşlar, birincisi paragrafta aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmaktadır? Soru kalıbını kullanabilirler. İkincisi bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir, edilmiştir gibi soru kalıpları kullanabilirler. Üçüncüsü bu paragrafta aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir soru kalıbını kullanabilirler. Dikkat edin. Dördüncüsü ise bu paragrafta aşağıdakilerden hangisi tartışılmaktadır soru kalıbını kullanabilirler. Arkadaşlar paragrafı çözerken bu dört tane soru kalıbını görürseniz paragraf konusuyla ilgili soru olduğunu unutmayın. Bu soruları çözmenin de tek bir yolu kendinize ne üzerinde duruluyor, ne hakkında söz söyleniyor gibi soruları sormanızdır. Bir örneğine bakarsak, şiir çok zor bir sanat. Öncelikle yetenek işidir şiir. Bunun yanında birikim, azim ve sabır gerektirir şiir. Sonra şairin çevresi bu sanata uygun olmalı. Sabır çok önemli. Yazacak beğenmeyecek, yazacak eleştirecek. Gece yok, gündüz yok. Yerine göre sosyal yaşamdan soyutlanacak, evine kapanacak. İlhamını başarılı bir biçim, dil ve anlatımıyla ortaya koyacak. Yerine göre saatlerce çalışacak ama bazen bir dörtlük, bazen de bir dize yazacak. Arkadaşlar bu paragrafa neden söz ediliyor ya da bu parçada ne anlatılmak isteniyor sorusunu sorduğumuzda bize şiirin çok zor yazıldığını söylüyor. Yani arkadaşlar paragrafın ilk cümlesine baktığımızda şiir çok zor bir sanat demesiyle zaten bu parçada bu paragrafın konusunu bize söylemiş oluyor. Yine dediğim gibi paragraf çözerken dört soru kalıbına dikkat edin. dört soru kalıbına neden bahsediyor, ne üzerinde duruyor, ne hakkında söz söyleniyor sorusunu sorduğumuzda bu paragraf sorusunu çok rahat bir şekilde yaparız. Tek yapmanız gereken anlattıklarıma göre soruları çözmeniz. Bugünlük dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum olaraktan sorabilirsiniz. Özellikle Anahtar Akademi'yi İnstagram hesabından takip edin. Orada sizin için güzel, akılda kalıcı bilgiler paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.